Güz yağmurları aldı yokluğunun yerini. Kırmızı güller ağladı, soldu dalında. Mecnundum, yüreğinin çölüne düşmüş Leyla mıydım? Bir serap mı yoksa? Vardığım yer uçurumdu sana. Gitsen de düşüyorum, gelsen de. Geceme derin bir hasret olup üzerime örtüyorum yokluğunu. Ayazında kalıp üşüyorum. Sonra sükût edip susuyorum. Suskunluğum semayı yırtıp arşa dayıyor. Kalbinde bir dua olup bin dua ile seviyorum seni. Aklımın köşesine takılı bir adres. Gittiğim yollar, gözlerin. Ey kanayan yaramın Leyla'sı. Yağmur bulutlarım var üzerimde. Hangi vakit düşsen aklıma, vakit yerini hüzne bırakır. Yokluğun yağmur olup yağar yüreğime. Sana doğru koşarım, yalın ayak. Suretinin düştüğü yer bir seraptır. Hicran bakışları kalır bir tek geriye. Bir yanım yetim, bir yanım öksüz. Şiirler sana ağlar. Dilim lal zar olur. Senden gayrı vuslatım yoktur. Hayalin kah bir şiirin içinde, kah bir şarkının. Gözlerinde yaralı düşüyorum. Her yanım yara bere içinde. Kanaya kanaya seviyorum seni. Sanki dudaklarımda zemzem, çorak olmuş yüreğimde yeşeren Leyla. Ayrılığa yüz tutmuş günlere inat, mevsim mevsim seviyorum seni. Yüreğimi lal-u zar eden yar. Çok özlüyorum seni.